Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizlerin de şöyle gördüğünüz gibi bugün brownie tadında kakaolu ıslak kurabiye nasıl yapılır bunun tarifini vereceğim bu videomda. Yapması çok kolay arkadaşlar ve çok lezzetli kurabiye tarifi isteyenlerin bu tarifi mutlaka bu kurabiye yapmasını tavsiye ediyorum. Yapımı oldukça kolay, çayın kahvenin yanında çok yakışacak yumuşacık ıslak bir kurabiye arkadaşlar. Ben malzemeleri hazırladım. Sizleri bu güzellikten daha fazla mahrum bırakmayayım. Yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Şöyle yapım aşamasına geçmeden sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, içine şahane. Şimdi yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, brownie kurabiyemizin ilk önce şerbetini yapacağız. Şerbetini yapmak için burada 2 su bardağı malzemeleri sayıyorum arkadaşlar. 2 su bardağı sütüm var. 1 su bardağı toz şeker. 1 dolu dolu yemek kaşığı kahvem var. Şöyle şimdi sütümüzü şöyle alıyoruz. Arkadaşlar su bardağı ölçüm. Klasik su bardağı şöyle göstereyim. 200 milimlik. Şöyle şekerini de ilave ediyorum. Bir su bardağı toz şekerimiz vardı. Şöyle karıştıracağım. Şimdi ocağımıza alıyorum. Şerbetimiz çok sıcak olmayacak arkadaşlar. Ilık bir şerbet olacak. Şöyle karıştırıyorum şeker erisin diye. Şöyle arkadaşlar, şerbetimiz ısındı. Kahvemizi de ilave ediyoruz. Şöyle kahvemiz eriyene kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şerbetimiz hazır. Şimdi şöyle kenara alacağım. Soğumasını bekleyeceğiz. Bu arada biz hamurunu hazırlayacağız brownie kurabiyemizin arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar brownie kurabiyemizin hamurunu hazırlayacağız. Önce malzemelerini saymak istiyorum. Burada arkadaşlar 125 gram tereyağım var. Margarin de olur arkadaşlar. Bir paket vanilyam var. Şöyle bir paket kabartma tozu. Burada arkadaşlar 3 su bardağı un var. Unu ölçülü bir şekilde koyacağım. Daha sonra sizlere ne kadar un kullandığımı söyleyeceğim. Burada 2 yemek kaşığı kakao var arkadaşlar. Bir tane yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı da arkadaşlar şekerimiz var. Şimdi yapmaya başlayalım. Önce sıvı malzemeleri ilave edeyim arkadaşlar. Şöyle sıvı yağımızı ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırmak istiyorum arkadaşlar. Toz şekerini ilave ediyorum. Şöyle. Arkadaşlar çay bardağı ölçüm 100 milim. Tüm malzemeleri açıklamalar kısmına tam ölçüleriyle yazıyorum arkadaşlar. Oradan da görebilirsiniz. Şöyle vanilyamızı ilave ediyorum. Şöyle kabartma tozunu katıyorum arkadaşlar. Şöyle karıştıracağım. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş ilave edeceğim unumuzu. Şöyle kakaomuzu ilave ediyorum arkadaşlar. Şimdi geriye kalan unumuzun hepsini ilave ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle hamurumuz hazır. Bildiğiniz arkadaşlar kurabiye hamuru. Şöyle yumuşak. Şimdi bunların büyüklüğünü arkadaşlar nasıl istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir parça kopartıp şu şekilde yuvarlıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Ben hepsini bu şekilde hazırlayayım. Daha sonra görüşelim. Evet arkadaşlar. Bu da son kurabiyemiz. Yuvarladım. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kurabiyelerim fırında pişmeye hazır. Bu ölçülerde arkadaşlar bu büyüklükte 24 tane kurabiye çıktı. Şimdi kurabiyelerimi fırında pişirmeye götüreceğim. Daha sonra piştikten sonra görüşelim arkadaşlar. Fırınımı daha önce ısıtmıştım. 180 derecelik alt üst ayarda arkadaşlar pişireceğim. Kurabiyelerim çatlamaya başladığı zaman pişmiş demektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi kurabiyelerim pişti. Çatlamaya başladığı zaman zaten pişmiş demektir arkadaşlar. Şöyle. Şöyle 5 dakika soğumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Soğuduktan sonra şerbetiyle buluşturacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kurabiyelerimizi şerbetiyle buluşturabiliriz. Şöyle. Şimdi şöyle tabağımıza kurabiyelerimizden alıyoruz. Şerbetimizi üzerine şöyle. Şöyle arkadaşlar. Birazcık içinde bekletiyoruz arkadaşlar. Biraz şerbetin çekmesi gerekiyor arkadaşlar.
Böyle bu şekilde hepsini şerbetle buluşturacağım arkadaşlar kurabiyelerimin. Şerbetimiz ılık arkadaşlar. Kurabiyelerimizin de ilk sıcağı geçtikten sonra şerbetle buluşturuyoruz. Şöyle arkadaşlar. Ben hepsini şerbetle buluşturayım. Daha sonra görüşelim. Şöyle arkadaşlar. Berber usulü erittiğim çikolatalardan şöyle bazılarının üzerine gezdireceğim. Sizler isterseniz Hindistan cevizi, Antep fıstığı veya fındıkla da süsleyebilirsiniz. Veya sade bir şekilde de kalabilir arkadaşlar. Şimdi bir kısmını da bu şekilde süsleyeceğim arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yapacak olan herkese arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Şöyle arkadaşlar. Şahane oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Arkadaşlar bu güzel kurabiyelere beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınıza tek tek geri dönüş yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar diğer videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayalım. Sizlere daha fazla video çekebilmem için kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkür ederim.